Orman Teşkilatı'ndan hoş geldiniz. Sizin arkanızdan geldik, kongreden çıktık ancak yetiştik. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Daha önce Sayın Valimizle
Biz de onu biraz daha geliştirip çevre yol haline dönüştürüyoruz daha sonra.
İnşallah. Sonrası şeyi kurtarmak için diyorsunuz.
Burası İzmir, İzmir'den geliş yolu.
Ormanla şehrin bağını koparmak, bağlantısını koparmak.
Sanayi bölgesi burası. Bu taraf sanayinin devamı bu tarafa doğru.
O ikinci kısımda bu şekilde.
Güney yamaçtan doğru. Bu tarafa doğru da yolun devamını istiyoruz.
Evet.
Karayolunu. Altyapımızı, kadrolarımızı yavaş yavaş projelerimizi hayata geçirmeye başladık. Çok şükür bu konularda Sayın Valimiz her zaman bize destek oldular. Güzel şeyler yapacağız. TOKİ ile çalışıyoruz. Kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. İmarla ilgili çalışmalarımız var. İşte siz de gördünüz, bir kongre yaptık. Manisa'nın güzel bir kongre merkezi ihtiyacı var. Onlarla ilgili çalışmalarımız var. Efendim, ormanla zaman zaman görüşmelerimiz var. Orman teşkilatıyla, efendim, devlet su işleriyle vesaire. O konularda da bazı projelerimiz var. Ben Ankara'ya geldiğimde orada size daha detaylı arz etmek isterim. Bugün misafirimizsiniz. Sizi de çok fazla yormak istemem. Her zaman desteklerini gördüğünüz yine orman teşkilatına, milli parklara hepsine çok teşekkür ediyorum. Belediyemize şeref verdiniz. Bütün arkadaşlarım adına saygılar sunuyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet. Saygıdeğer Valim, çok değerli belediye başkanımız,
Yok yok, lütfen ben böyle duracağım.
tabii ki komutanımız, emniyet müdürümüz, kaymakamımız, bakanımızın mensupları, hepinizi, tabii basınımızın değerli temsilcileri, belediye meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kaymakamım.
Tabii bugün Manisa'dayız. Biraz önce Yunusemre İlçe Kongresi'ne katıldık. Öğleden önce Şehzadeler Belediye Başkanı'nı ziyaret ettik. Hakikaten Manisa bambaşka, güzel, ülkemizin en güzel şehirlerinden, illerinden birisi. Dolayısıyla bugün ben de burada aynı zamanda Yunusemre Belediye Başkanlığımızı ziyaret etmenin mutluluğunu yaşıyorum. Başkanımız Doktor Mehmet Çerçi Beyefendi benim de eski dostum. Birlikte mecliste bulunduk. Şimdi gerçekten Manisa'nın en büyük ilçesinin belediye başkanı oldu. Kendisi vizyon sahibi, gerçekten benim de fevkalade takdir ettiğim bir arkadaşım. Dolayısıyla biz de tabii bakanlık olarak biliyorsunuz Orman Su İşleri Bakanlığı belediyelerle en çok münasebeti olan bir bakanlıktır. Biz de tabii ne gerekiyorsa yardımcı olacağız. Çünkü Manisa'yı daha da büyütmek için başta Yunusemre ilçemiz en büyük ilçemiz olmak üzere gereken neyse onu mutlaka yapacağız. Zaten bunun için buradayız. Ben tabii bugün bunu pek saymıyoruz çünkü kendisinin, gerçi kendisinin değil ilçemizin kongresi var ama en azından bir nezaket ziyaretinde bulunalım. Tebrik edelim diye gelmiştik. İlk defa geliyorum. Ancak ben gerçekten fevkalade takdir ettiğim hususu ifade etmek istiyorum.
Yeni kurulan bir belediye olmasına rağmen hemen organizasyon işlerini bitirmiş. İşte vizyon sahibi bir belediye başkanı yapması gereken işleri yapmış. İnşallah tabii Manisa'mızın en azından bir kültür sarayına ihtiyacı var, kültür merkezine. Ben kendisinin kısa sürede bunu yapacağına inanıyorum. Çünkü hakikaten biraz önce kongre açacak yer bulunmamış ve bir salonda kongre yapıldı, değil mi?
Evet, evet.
Eski fuar alanda başka yer yok.
Başka yer yok.
Hakikaten Manisa gibi büyük bir şehre bu yakışmaz. İnşallah bu yapılacak. Ayrıca biz de özellikle gerek DS olarak, gerek Orman Teşkilatı, Milli Parklar ve meteoroloji olarak buraya ne gerekiyorsa yapacağız. Esasen biliyorsunuz bölge müdürlüğü sadece bizim bölge müdürlüğümüz var.
Evet.
Doğa Koruma, Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'nü biz Manisa'da kurduk.
Evet.
Çünkü burası her bakımdan doğa güzellikler açısından muhteşem. İnşallah onu da bu birimimiz Manisa'mıza güzel hizmetler yapacak. Zaten şu anda başladı. Sipil Dağı'ndan başladı biliyorsunuz. Sipil Dağı hakikaten dünyanın en muhteşem tabiat varlıklarından birisi. Orayı bütün dünyaya, Türkiye ve dünyaya tanıtacağız. Tabii Sayın Başkanımızın talepleri var, onu biliyorum. Biz bu konuda da ne gerekiyorsa yapacağız. Çünkü Manisa'ya hükümetimiz çok büyük destek veriyor. Yani bakın geçen yıl sonuna kadar, bu yıl daha çıkmadı, 9,5 milyar TL'lik bir yatırım yapmışız. Bu yatırımlar dolu dizgin devam edecek. Biz özellikle şunu müjdeledim ben. Burada ne kadar gölet, baraj, sulama tesisi varsa tamamını sulayacağız. Mesela şu anda 20 tane baraj ve gölet göl su kapsamında devam ediyor. Bunları bitireceğiz. Manisa'daki 1,5 milyon dekarlık arazi, mümbit araziyi tamamen kapasitelerine sulayacağız. Bunu açılış tarih saatini ilan ediyoruz. Bunların hepsini tamamlayacağız. İçme suyu problemini ortadan kalkacağız. Bir de Gediz'le alakalı bir çalışmamız da devam ediyor. Erozyon kontrolü, ağaçlandırma, bilhassa rüsubatın da dolmasını önlemek için bu çalışmalar hemen bitti yani. DSİ vazifesini bitirdi. Orman gereği üzerine düşen vazifeyi bitirdi ama bazı belediyelerin artık su ileri biyolojik arıtma tesisleri hala yapılamadı. Ama onlar yapamadıkları takdirde onu da biz yapacağız.
Evet.
Şimdi bununla ilgili işte başkanımızla görüştük.
Doğa Koruma Milli Parkları çalışıyor. Allah'a şükürler olsun. Meteoroloji ile ilgili 20 tane istasyon burada kuruldu. Otomatik olarak Manisa'nın bütün hava durumu dünyanın her tarafından almak mümkün hale geldi. Çünkü burayı dünya turizmi açacağımız için özellikle doğa turizmi master plan hazırlandı. Bu maksatla ilk önce vatandaş bir yere geleceği zaman hava durumunu bilmek istiyor. Yani seyahat edeceği zaman ilk baktığı şey oranın havası nasıl diye onu bilmek istiyor. Dolayısıyla biz artık buranın havasını, bütün ilçelerin hava durumunu dünyanın her tarafından internete girip öğrenecek bir zaten sizin taleplerinizi alacağız.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
İnşallah ne gerekirse. Ya zahmet ettiniz ama yine Manisa'ya gelince mesire mahsuru.
Lütfen. Yok, Manisa'ya gelmedi bu biraz. Bilmiyorum, Şehzadelerde mesir lokumu vesaire. Bizim geleneğimiz her şey öyle.
Her şey. Tamam, teşekkür ederiz.
Başkanım, bakar mıyız?
Tamam.
Başkanım.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, alın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Defterimizi de getirip burada yazdıralım.
Başkanım gerek yok aslında.
Estağfurullah.
Tamam, teşekkür ederiz.
Başkanım bu tarafta. Sayın Bakanım.
Kalemle beraber.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.